Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir davransana Eller de senin baş da senindir His yok, hareket yok, acı yok Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana Sen böyle değildin Kurtulmaya azmin Neye bilmem ki süreksiz Kendin mi senin Yoksa ümidin mi yüreksiz Atiyi karanlık görüvermekle apıştın Esbabı elinden atarak Yeyse yapıştın Karşında ziya yoksa Sağından ya solundan Tek bir ışık olsun buluver Kalma yolundan Alemde ziya kalmasa Halk etmelisin halk Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken Hani herkes gibi azminde sebatın Yeis öyle bataktır ki Düşersen boğulursun Ümide sarılsın sıkı Seyret ne olursun Azmiyle Ümidiyle yaşar hep yaşayanlar Meyus olanın ruhunu Vicdanını bağlar Lanetleme bir ukdeyi hatır ki Çözülmez En korkulu cani gibi Yeysin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yeys şirkin, Madem ki ondan daha melun, daha çirkin, Bir seyye yoktur sana. Ey unsuru iman, Nevmi olarak rahmet mev'ud hüdadan, hüsranı rıza verme. Çalış, azmi bırakma, Kendin yanacaksan bile, Evladını yakma. Evler tünek olmuş ötüyor bir sürü baykuş sesler de vatan tehlikedeymiş batıyormuş lakin hani milyonları örten şu yığından tek kolda yapışsam demiyor bir tarafından sahipsiz olan memleketin batması haktır sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır feryadı bırak kendine gel çünkü zaman dar Uğraş ki, telafi edecek bunca zarar var. Feryad ile kurtulması memur ise, haykır. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme. Yılma, ey milleti merhume, sakın yeyse kapılma.